Olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler, yirmi üç Nisan kutlu olsun. En güzel bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. En ulu bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. En güzel bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. En ulu bayram bu bayram, herkese mutlu olsun.
Ben Arda Akçan. yirmi üç Nisan yüz yaşına inançla geldi yirmi üç Nisan. Yine coştuk birlikte, olmasak da el ele. Bayraklarla dolandı pencereler, balkonlar. Atatürk çocukları kutluyor bayramını. Çıkmadan evimizden, camlarda, balkonlarda haykırıyor çocuklar. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Yaşasın yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan, işte yirmi üç Nisan geldi yine büyük bayram. İn-, İnsanlara neşe katan atamızdan armağan. Herkes bekler bu anı. Sokaklarda bağır havası, içlerde sevgi, ataya saygı. Bayraklar kaplar her yanı. Bugün güneş değil, bayrak açsın. Dereler su gibi değil, gür gür aksın.
yirmi üç Nisan tüm çocuklara. Her baharda gelirsin, küçükleri seversin, dünyamızı süslersin. Bugün yirmi üç Nisan. Türk milleti kükredi, düşmanın içi titredi, tek karış toprak vermedi. Bugün yirmi üç Nisan. Vatanımız işgal olmuş, her tarafı düşman olmuş, karşısında Türk'ü bulmuş. Bugün yirmi üç Nisan. Atamdan bize hediye, çocuklar sevinsin diye. Küsmek darılmak niye? Bugün yirmi üç Nisan. Gülelim, oynayalım, zevk alalım dünyadan. Düşmanı çatlatalım. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
Taşı toprağa aldılar. Ülkeyi geri kurdular. Düşmanı kovdular bizim için. Egemenliği getirdiler, bayrağı diktiler. Bağımsızlığı ilan ettiler bizim için. Geleceği bize verdiler, emanet ettiler. Geri gelmez dediler bizim için. Biz koruyacağız bu ülkeyi. Düşmanları getirmemek üzere. Çocuklar özgür yaşayacak. Güzel yirmi üç Nisanlar için.
yirmi üç Nisan, oyunları oynanan, şiirleri okunan, tüm çocukları saran, bugün yirmi üç Nisan, minikleri coşturan, hüzünleri dağıtan, sevince sevinç katan, bugün yirmi üç Nisan, milleti kaynaştıran, dünyaya örnek olan, Atatürk'ten armağan, bugün yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan.
Bugün bizim günümüz, en büyük günümüz. Yaşa sen yirmi üç Nisan, yayıldı bak önümüz.
Yüreğimdeki sevinç yansıdı bak bayrağa. Kalk, kalktık bak gidiyoruz Atatürk'le atağa.
Sevgi coş bugün senin, bayrak salla dünyayı, özgür yaşama hakkın gelir yirmi üç Nisan'da.
Nisan bizim bayram, bu bizim bayram, gelen bizim bayramımız. Yükseliyor ünümüz yirmi üç Nisan en şerefli günümüz. Al bayrağı alçalım, gel gidelim törene. Biz, bizler, bizlere bin teşekkür. Gel bizlere veren bu günleri bizim için harcananlar bu, boşa gitmez bu emek. Türk çocuğu demek yirmi üç Nisan demek.
yirmi üç Nisan'da ne olmuş?
yirmi üç Nisan'da Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmış.
yirmi üç Nisan neden Çocuk Bayramı ilan edilmiş?
yirmi üç Nisan Mustafa Kemal Atatürk Mustafa Kemal Atatürk geleceğin teminatı yeni neslin elinde olduğunu düşündüğü için.
yirmi üç Nisan ne zaman ilan edilmiş?
yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi üçte ilan.
Kim ilan etmiş?
Mustafa Kemal Atatürk.
Neden meclisin açılması gerekmiş?
Ülkemizin yeni bir yönetim şekli, yeni bir yönetim şekli gerekiyordu. Bunun da Cumhuriyet olması düşünüldü. Bu da halkın kendi kendini yönetmesi.
Bu yıl kutlanan Çocuk Bayramı'nın diğer yıllardan farkı nedir?
Bu yıl Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüzüncü kuruluş yıl dönümüdür. Bu yılın diğer yıllardan farkı okulda kutlayamamızdır. Salgın hastalık yüzünden bu sene evlerimizden eşlik edeceğiz.
Ulusal egemenlik ne anlama geliyor?
Milletin bağımsızlığı ve kendi kendini yönetmesidir.
Atatürk nasıl bir liderdir?
İleri görüşlü, se- zeki, saygılı, ahlaki değerlere sahip çıkan ve lider özelliklere sahip bir
Her yirmi üç Nisan'ı sevinçle kutlardık. Fakat bu yirmi üç Nisan'ımız biraz farklı. Evlerde kutlayacağız ama sevincimiz hep aynı. İçim biraz buruk ama olsun, dayanırız. Biz Atatürk'ün evlatlarıyız. Bayrağımızı göklerde dalgalandırır, yirmi üç Nisan'ı sevinçle kutlarız. Şiirlerimiz, atamıza yazdığımız özlemlerimiz, coşkuyla hazırladığımız kutlamalarımız, bayraklarla süslediğimiz sınıflarımız olmasa da olur atam. Dilimizde İstiklal Marşımız, elimizde bayraklarımız, yüreğimizde hep sen varsın atam. Biz Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Yılmayız hiçbirimiz.
Bayrağımıza, bayramımıza ve milletimize sahip çıkmayı biliriz. Atam, sana sonsuz teşekkürler olsun. Bize bu bayramı armağan ettiğin için. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Dünya Çocuk Bayramı. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünya çocukları. Her yirmi üç Nisan'da tekrarlanır bu olay. Bulunma nedenini açıklamak çok
Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Türkiye konuklarla kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese kutlu olsun.
Herkesin yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun.
Egemen bir milletin coştuğu bir gündür bu. Yurdum hürriyetin koştuğu bir gündür bu. Başımızda Atatürk, ülkümüz yüce Türklük, milletimin en büyük sevdiği bir gündür bu. Bu günleri gösteren, yirmi üç Nisan'ı veren büyük atam diyor ki, Türk çalış, övün, güven.
yirmi üç Nisan sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi yirmi üç Nisan, süsleriz biz her yana. Geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı. Yaşa yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan, baharın mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşelerin düğünü, güzel yirmi üç Nisan. İnanarak yürekten, hız aldık Atatürk'ten, bizi ondan yükselten bir el yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz, eğleniriz, güleriz, geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı, Atatürk armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.
Sanki her tarafta var bir yön, çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu, sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.
Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Adın yazılacak mücevher taşa.